Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bizleri sorarsanız bizler de gayet iyiyiz. Güzel bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bugün sizlerle niyetimde 3 tane video paylaşmak var. O yüzden bizi takip etmeyi unutmayın. Sizlerle bugün şu anda aklımdaki kişi bu sabah benimle ilgili ne düşündü, ne hissetti başlığıyla karşınızda olmak istiyorum. Bu başlık sizin en sevdiğiniz ama her gece yaptığımızdı. Bugün de bu sabaha ekleyelim istedim canlarım. Sizlerle bakacağız aklımızdaki kişi bu sabah uyandığı andan itibaren sizinle ilgili neler düşünmüş, neler hissetmiş, aklından neler geçmiş. Tabii ki açılımlarımız kolektif açılımdır. Sizler kendi hikayenize uyanı alıyorsunuz, uymayanı da evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz canlarım. Ben tabii ki kanalımın abonelerine, emeğime saygı duyan, videomu beğenen bütün ruhtaşlarıma niyetliyimdir. Sizler de niyetlerimize dahil olmak, emeğimize saygı duymak, alma verme dengesini korumak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeniz gerekiyor canlarım. Sizlerle hızlı bir şekilde 33.000 aboneye doğru ilerliyoruz. Bu durum beni ziyadesiyle mutlu ediyor. Hepiniz iyi ki varsınız. Sayenizde kocaman bir aile olduk ve hızlı bir şekilde de büyümeye devam ediyoruz. Hepiniz iyi ki varsınız. Bu şekilde inşallah devam edeceğiz diyorum canlarım. Sizlerle bakalım. Harf de seçeceğim en son. Aklınızdaki o kişi neler düşündü? Bu sabah uyandığında neler hissetti? Eski abonelerim veya yeni abone olacak ruhtaşlarım. Biliyorum bildirim düşme konusunda ciddi problemler ve sıkıntılar yaşıyoruz şu aralar. O yüzden şimdi belirttiğim gibi ben bugün 3 tane video atmaya niyetliyim. O yüzden kanalımı ziyaret edip video yüklemiş miyim diye bakabilirsiniz canlarım. Şöyle bir kartlarımızı seçelim sizlerle. Sonra da hep beraber bir yorumlamamıza geçeceğiz. Güzel oldu vallahi. <laughs> Evet. Haydi bakalım şimdi de bugünün harflerini seçelim sizlerle. Harf çıkmak zorunda değil. Çıkmazsa da açılmamızı dinleyebiliyorsunuz. Bugünün harfleri U veya Ü harfi, C veya Ç harfi, G veya yumuşak G harfi, E harfi, Hasan'ın H'si, Diyarbakır'ın D'si ve S veya Ş harfi. Bugünümüzün harfleri bunlardı. Uyanları sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Evet, vakit kaybetmeden sizlerle bir başlayalım. Aklınızdaki kişi bu sabah sizinle ilgili neler düşünmüş, neler hissetmiş. Şimdi canlarım, düşüncelerine baktığımız zaman bir kere aramızda diyor ne kadar ölümsüz aşkın olduğuna inansam da, yani birbirimizden kolay kolay vazgeçemeyeceğimizi, birbirimizden kolay kolay uzaklaşamayacağımızı veya bitemeyeceğimizi hissetsem de şu anda o kadar sıkıntılı bir süreçteyim ki çevremde bir takım insanlarla kaoslar yaşıyorum. Çevremle, ailemle problemler almış başını gidiyor, tartışmalar almış başını gidiyor. Bir şeyleri ya onlara ispatlayamıyorum ya onlara kabullendiremiyorum. Ben büyük bir sorumluluktan, büyük bir sıkıntıdan geçiyorum. Ve artık bir şeyleri yoluna koymam benim için kaçınılmaz son oldu. Benim için gereklilik haline geldi. Ama hane içerisindeki bu tartışmalar, hane içerisindeki bu kaoslar, çevremdeki insanların sürekli bana veya bizim ilişkimize yarattığı sıkıntılar yüzünden ben oldukça yorgun, oldukça bitkin, ayakta durmakta dahi zorluk ve sıkıntı çekiyorum. Şu an o kadar yorgunum, şu an o kadar bitkinim ki sana bunu anlatmam imkansız. Evet biliyorum, bu paylaştığımız sevgi ebedi olarak bizimle. Ölümsüz aşk. Biz ayrılsak bile, araya soğukluklar, engeller girse bile bu sevgimizin bitmeyeceğine inanıyorum. Ama gerçekten şu anda hayatımı bilseydin benim yerimde olmak istemezdin. Sana bu konuda bu kadar net ve açık konuşuyorum. Ve inanır mısın? Keşke sonsuza kadar birlikte olabilsek. Benim şu anda bu konuda en büyük arzum.
Öyle savaşlarım var, öyle kıyametler kopuyor ki hayatımda, öyle problemler almış başını gidiyor ki sana bunu anlatamıyorum. Hane içerisindeki insanlarla kavgalarım, tartışmalarım, sıkıntılarım, problemlerim var. Biliyorum bu bizim için de gerekli. Yani artık yoluma bakabilmem için bu insanların altında ezilmemem, bu insanlara karşı boyun eğmemem lazım. Bunlarla uğraşıyorum. Açık konuşmak gerekirse şu anda sadece birazcık başarıya kendimi çevirdim. Başarıya odaklandım. Özellikle uzun zamandır emek verdiğim, çaba sarf ettiğim ama maddi anlamda karşılığını alamadığım bir takım durumlarım ve gündemlerim hayatımda vardı. İşte bunlarla yüzleşmek, bunları ortadan kaldırmak için şu anda başarıdan başarıya koşuyorum. Şu anda güzel imkanlar hayatımda elde etmek istiyorum. Ha, şunu da bilmeni isterim. Sen kalbimin en güzel derinliklerinde hala varsın. Seni hala kalbimin içinde koruyor, sahipleniyorum. Bunu belli etmesem de bunu yapıyorum. Hatta evet, sana bunu şeytanlıkla, yani bunu sana böyle direkt karşına gelerek lanse etmiyorum. Gizli kapaklı yapıyorum ama inan ki sana karşı çalıştırdığım bağımlılıklarım, arzularım var, isteklerim var. Sen benim istediğim tek insansın. Sen benim arzu duyduğum şu anda tek insansın. Ve ben hala seni içimde koruduğumu düşünüyorum. Sadece şu an gelemeyişimin sebebi hane içerisinde bu olan, etrafımda olan ya da bu tartışmalar, kaoslar, para anlamında emek verip de karşılığını alamadığım gündemler. Ve inanıyorum ki, düşünüyorum ki şimdi uzak durmak sonra seni kaybetmekten daha kolay. Yani ben bundan sonra bir kere daha barışır, seni kaybedersem benim felaketim olur, benim sonum olur. Bu yüzden ben artık bir şeyleri değiştirmem gerekiyor. Bir şeyleri dönüştürmem gerekiyor. Bir şeyler hakkında artık netlik kazanmam gerekiyor ki karşına geldiğimde tekrar tartışacağımız, tekrar ayrılacağımız bir son olmasın. Çünkü ben bunu kaybedemem. Bunu kaldıramam. Seni kaybedemem de. Evet, şu anda o yüzden hayatımın pürüzlerini toparlamaya çalıştım. Başarılarıma odaklı oldum ve bunu şu anda senden böyle şeytanca fikirlerle sakladığım ama gerçekten seninle ilgili almak istediğim veya yapmak istediğim birçok kararlarım var diyor.
Ve düşüncelerinde diyor ki sen çok değiştiğine inanıyorum. Senin çok değiştiğini düşünüyorum. Sen artık kendine sınırlar koymasını bildin. Sen artık bana hayır diyebilirsin. Ben bunu hissediyorum. Ben bu sabah itibariyle bunu düşünmeye başladım. Artık hani seni bıraktığım yerde sanırım bulamayacağım. Sen bana hayır diyeceksin. Sen bana yok diyeceksin. Çünkü düşünüyorum da çok haksızlık yapmışım. Sana karşı çok adaletsizlik yapmışım. Seni çok yormuşum, seni çok kırmışım. Sana olduğu gibi, hak ettiğin gibi hiçbir şekilde sana gelmemişim. Ve zaten sürekli de mantık, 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 ego, duygu yok, ilgi yok, sevgi yok. Böyle güzel anlamda sana sunabileceğim bir sözüm yok. Ne oldu? Bizi bu noktaya getirdi. Sonuç itibariyle senden bir bitişimiz olmuştu. İşte bunların hepsinin birikintisi bizi kaçınılmaz sona götürdü. Ama yeniden olabilir miyiz düşünüyorum. Ama düşünürken de bugün senin bana hayır diyebileceğin olan ihtimalin üzerimde çok ağır basıyor. Şu aralar arkadaşlarıma da senden bahsettim. Seni anlattım. Seninle ilgili bilgiler almaya çalıştım. İşte ortak arkadaşlarımız olabilir, seni sordum. Veya kendi arkadaşlarım işte nasıl bu durumu toparlayabilirim diye anlattım. Yani ben çözüm arayışı içerisindeyim ama açıkçası düşüncesel olarak bugün çok da bir şansımın olmadığına inandığım, senin artık kendine bir sınır çizdiğin ve bu sınırın ötesine beni dahil edip edemeyeceğine bir türlü ben bile karar veremediğim bir gündemden geçiyorum dediği düşüncelere bu sabah itibariyle sahipmiş canlarım. Peki duygularına bakalım. Şimdi canlarım, zaten duygusal olarak hemen bir melankolik, hemen bir karamsarlık, hemen ufacık bir sıkıntıda içine dönme, problem yaşama, sorunlara yönelme gündemine girmiş. Ve artık bu durumdan çıkabilmem için diyor kendimi şöyle bir duaya aldım. Kendi içime döndüm, dua ediyorum. Artık kavuşabilmemiz için, artık aramızdaki bu sıkıntılı süreçlerin sonlanabilmesi için dua ediyorum. İnan ki seni görmezden gelmiyorum. Şu an sadece kendime odaklanmam gerekiyor. Sanıyorsun ki seni görmezden geliyorum. Sanıyorsun ki seni unuttum veya sanıyorsun ki sen benim zerre umurumda bile değilsin. Oysa önce benim kendime odaklanmam gerekiyor. Çünkü düşüncelerinde ne dedi? Şimdi seni kaybetmek ileride seni kaybetmekten daha kolay. İşte kendime odaklıyım. Öyle bir değiştirmeliyim. Öyle bir kendimi bulmalıyım ki Hani geldiğimde, sana o adımı attığımda, eylemselliğe geçtiğimde artık aramızdaki bu problemler teker teker ortadan kalksın. Ben bunu istiyorum. Ve yeni bir başlangıcımız olsun. Sıfırdan başlayalım. Ve ben kalben artık sonunu düşünmek istemiyorum. Ya da o onu demişti, bu bunu demişti, sen bana yaptın, ben bunu yaptım. Artık ben geldiğimde senden bunları da konuşmak istemiyorum. Ben yeni bir defter açmak, yeniden başlamak ve sıfırdan başlamak istiyorum. Yani sanki ilk defa birbirimizi tanıyormuşuz gibi olsun. Çok mu zor? Bırak ki çiçek açalım. Bırak ki yeniden başlayalım. Ben kalben bunun arzusu içerisinde yanıp tutuşuyorum. Yeniden başlamak istiyorum. Bu yüzden süreçle ilgili sabırlı olduğum ve pes etmediğim bir süreçten geçiyorum. Çiçek açacağız. Kalbim diyor ki yeniden bir araya gel. Yeniden o sıcaklığı yakala ama bu defa geçmişi kapat. Geçmişi kapatın. İşte bu yüzden ben şu aralar seni görmezden gelmiyorum. Kendime odaklanmam gerekiyor. Özellikle bu karamsarlık yanlarımı bırakabilmek için veya bir şeyleri yoluna koyabilmek için bol bol dua ettiğim bir süreçten geçiyorum diyor canlarım. Duygularının devamına baktığımızda, şimdi canlarım duygularının devamında da şu var. O kadar kendim diyor mantığım ve duygularım arasında çatışma yaşıyorum ki. Mantığım farklı söylüyor, duygularım farklı söylüyor. Kendi aramda kaos, kendi hayatımda sıkıntı eksik değil. Ve hani açıkçası düşüncelerde olduğum gibi geldiğimde yine karşımda bir kılıç kraliçesi göreceğim. Yani hayır diyebilecek, çizgisi olabilecek, sınırları olabilecek. Önce kendi mutluluğunu ön plana alacak bir kişi bulacağım karşımda. Bu beni korkutuyor. İşte bunu düşündüğümde, bunu hissettiğimde sadece diyebiliyorum ki ne yapacağımı bilemiyorum, çok pişmanım. Kendime öyle bir çıkmazda hissediyorum ki senin bana tavrını düşündüğümde, geldiğimde ya da eski seni karşımda bulamayacağımı. Kendimi büyük bir çıkmazda hissediyorum bu konuya vardığımda. Ve kendi içimde işte aklımla mantığım arasında da ciddi tutarsızlıklara, ciddi savaşlara bu durum alıp kendine gidiyor. İşte bu yüzden ne yapacağımı bilemiyorum. Ama pişmanlık, çok pişmanım diyorum ama son pişmanlık fayda da etmez. Bu yüzden artık kalk ve dönüş diyorum. Kendini dönüşüm sürecini al. Kendini yenile. Artık bu işin içinde bulunduğun sıkıntılı süreçleri bitir. Dönüştür ya, çok zor bir şey değil.
Kendi de hata bulduğun, yanlış bulduğun, eksik bulduğun yanlarına dönüştür diyorum. Ve artık o ışık açsın. Artık etrafımıza ışık yansın. Ben bu içinde bulunduğum karamsarlıktan çıkayım istiyorum. Yine eskisi gibi olalım. Yine her şey aydınlık olsun. Ama bu defa ben senin değerini kıymetini bilerek olsun. Bendeki değişimi sen de gör. Ne olur bana böyle yapma. Ne olur sana geldiğimde, adım attığımda bana bu tepkini gösterme. Ben bunu hak etmedim. Ben senin bu tepkini hak etmedim. Bak ben ne yapacağımı bilmiyorum. Bu konuda çok pişmanım. Sende büyüklük kalsın. Sen beni affet dediği bir kalben gündemden geçiyor canlarım. Ve ben diyor şunu idrak etmeye, şunu fark etmeye başladım. Sevdiğim halde sevgisini göstermeyen ben, sunan, gösteren her daim sendin. Buna nazaran benden bir şey istediğinde ya da artık işte ciddi adımlar atalım dediğinde şimdi zamanı değil deyip bunları senin karşında örtbas ettim. Sana gereken adımı, sana gereken eylemi göstermedim. Hem sevgini sundun, hem ben bu konuda sana karşı yetersiz kaldım, hem de seni şimdi zamanı değil diyerek geçiştirdim. İşte en büyük hatayı da ben bu yüzden yaptım. Bu durum inan ki şu anda benim eve tıkılmama, hiçbir dışarıya çıkmama, hiçbir arkadaşımla görüşmememe, kendimi eve hapsetme, kendimle baş başa kalma, yalnız kalma sürecine beni götürdü. İyice kendimi dış dünyadan soyutladım. İyice kendimi ev hapsine aldım. Ama evet sana bu konuda yaptığım haksızlığın farkında olsam da ben artık bir barış istiyorum. Ve bakın barış 23 rakamıyla geldi. Ayın 23'ünü baz alabilirsiniz. 23 gün sonra olabilir. Saat 23 olabilir. Düşüncelerinde şu anda anın enerjilerinde vade kolektifte bu. Barış için bu vadeyi düşündüğü, bu zaman düşündüğü, hatta çok yoğun duygular beslediğini. Bu barışla beraber yüz yüze gelmek, artık görüşmek, konuşmak, bir arada olmak. Hani bu barış için yüz yüze gelme teklifinde bulunabilir size karşı. Bir görüşsek mi, bir konuşsak mı diye karşınıza da gelebilir canlarım. Sizi ertelediği, sizi ötelediği her ne konusu varsa bu konularda artık kendisi bir eylemselliğe geçmek için adım atabileceğini bizlere söylüyor. Peki canlarım, 1'den 3'e kadar Sizlerden sayı tutmanızı isteyeceğim. Bakalım aklınızdaki kişi size ne söylemek istermiş? Evet. Bakalım aklınızdaki kişiden size mesaj alalım. Hop, bu ters döndü, alalım. 1 numara. Öbürü açık diye almadım. 2 numara ve 3 numara. Evet, aklınızdaki kişiden mesaj. 1 numarayı seçen arkadaşlarım. Şu anda diyor kendimi bulmam için enerji toplamam lazım. Şu anda enerjiye ihtiyacım var. Bana iyi gelen hayattaki tek şey sensin ama sadece karşına gelebilmem için biraz daha güce, biraz daha enerjiye ihtiyacım var. Beni sabırla beklemeni istiyorum diyor. 2 numarayı seçen arkadaşlarım. Artık bir karar verme arifesindeyim. Ve ben iyi ya da kötü bir karar vereceğim. Bunun işin bu şekilde olmayacağını bildiğim için şu anda karar verme arifesindeyim. Evren çünkü artık bu böyle yürümeyecek, bir karar ver diye bana emir veriyor. Ben şu anda hayatımla, geleceğimle ilgili karar verme arifesindeyim. 3 numarayı seçen arkadaşlarım. Seçim. Yol ayrımlarım var. Sana karşı belki çok yanlış yaptım. Sen dururken ben birkaç seçenek, birkaç gündem arasında gidip geldim. Ama şu anda benim de bir karar verme sürecim var. Ben en doğru seçimi yapmaya niyetli olduğum bir süreçten geçiyorum. İnan ki şu anda etrafımda problemler ve etrafımda kafamı karıştıracak bir takım insanlar var. Bunlar için biraz zamana ihtiyacım var. Evet. 3 numaranın mesajı da buydu canlarım. Sizler abonelerim ve videomu beğenen bütün ruhtaşlarım kendinize uyanları aldınız, kabul ettiniz. Uymayanı da evrene geri iade ettiniz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz.
Kanalıma abone olan, emeğime saygı gösteren, güzel dileklerini ileten bütün ruhtaşlarıma teşekkür ederim. Hepiniz iyi ki varsınız. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.